T eşittir sıfır anında şekil birdeki doğrusal yolun K noktasından harekete başlayan bir aracın hız zaman grafiği de şekil ikide verilmiştir. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize aldığı yolu veriyor. Yani şöyle yapalım. Burası T olsun. Burası V hız olsun. Hızlanan bir araç için grafik bu şekilde düzgün biçimde artacaktır. Burası T olur. Diğer yükseklikte V olur. Bunun altında kalan alan bize yolu verir. X eşittir. Kenarın birisi V, diğeri T. V çarpı T üçgen olduğu için bölü iki. Şimdi buradan hareketle, evet, buradaki üçgenin alanı X olsun. Yanındaki dikdörtgen olduğundan onun iki katıdır. iki x olur. Bir sonraki yine iki x aşağısı, x de yukarısıdır. Üçgen olduğundan böyle olur. Ee, iki, dört x, beş, altı, altı x var. Aradaki boşluklara bakarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane de boşluk var. Şimdi demiş ki üç T anında S noktasından geçtiğine göre üç T anında S noktasından geçtiğine göre üç T dediğimiz zaten burası. Bütün alanı bulduk. Ee, üç T anında aldığı yol tamamen altı x kadardır. Yani altı birim yol gitmiş. T anında yani kaç T anında N noktasından geçmiştir? Bakarız şimdi ona. N noktası dediği şurası. Kaç birim yol gitmesi lazım? üç birim yol gitmesi lazım. Hız zaman grafiğinin altında kalan alandan üç birim yolu hesaplarsam buraya kadar olur. Yani iki T anında toplamda üç birim yol gitmiş olur ve N noktasından geçecektir. Cevabımız D seçeneği iki T olacak.